Hepinize merhabalar. Çamaşır makinesi motoru ile elektrik üretim projemize devam etmekteyiz. E, motorun bir önceki videoda çalışmasını, sargılarını, ne kadar elektrik ve akım ürettiğini sizlere bahsetmiştik. Evet, elimizde kullanmış olduğumuz motorun etiketini şu şekilde göstereceğim. Arçelik invertör motor olarak geçen driver, yani sürücülü motor, kömürsüz, fırçasız motor olarak geçmektedir. Bu görmüş olduğunuz motorun dış kısmındaki bu gövdede stator sargılarımız bulunmaktadır. İç dönen kısmındaki rotorda ise sabit mıknatıslar bulunmaktadır. Birazdan motorun iç kısmını açacağım. Özellikle çok fazla talep geldi e, test videomuzdan sonra. Motorun içerisindeki mıknatısları sizlere göstereceğim. Sargılarını sizlere göstereceğim. Evet, öncelikle şu dış kısmından size e, olayı özetleyerek devam edelim. üç sargı bulunmaktadır bu motorda. üç sargının da her bir çıkışı bu şekilde üç faz olarak adlandırabiliriz. İçerisinde ortak uç sabittir. Onu da birazdan sizlere göstereceğiz açıldığında. üç fazlı motor. Bunlar e, fırçasız motor, driver, sürücülü olarak geçmektedir. Frekans ile yönetilmektedir. Direkt iki yüz yirmi vererek bunları kullanamazsınız. Bu motorlara sürücü gereklidir. Sürücüyle çalışırlar. Hiçbir şekilde sürücü olmadan bu motorları kontrol edemeyiz. Onları da başka bir videoda bu motora sürücü takarak sizlere bu motorun on iki volt otuz volt ile nasıl çalıştırılabileceğini de sizlere bir sonraki videoda göstereceğiz. Evet, şimdi motorumuzu açalım. Buradaki vidalarını biz gevşettik. Bunları sökerek başlıyoruz. dört adet alyan başlı vidalarımız mevcut. Bunları gevşettikten sonra sırasıyla motorun iç aksamına ulaşacağız. İkinci vidamızı da sökelim. Bu motorlar elektrik üretmeye müsaittir. Diğer çamaşır makinesi motorlarından farklıdır. Öncelikle onun altını çizelim. Diğer çamaşır makinesi motorlarında rotorunda ve statorunda bobin bulunur. Ve bu bobinler uyartılarak motorun döndürme hareketi elde edilir ve çamaşır makinesinin kazanı bu şekilde döner. Fakat gelişen teknolojilerden dolayı artık eski tip kömürlü, fırçalı dediğimiz motorlar üretilmemekte. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kömürsüz, fırçasız, sabit bobinli, rotorunda mıknatıs bulunan, hatta elektrikli birçok alet artık driver motora dönmüş durumda. Evet, vidalarımızı gevşettik. Şu şekilde ayırıyorum. Rotor sargıları burada. Şimdi önce elle bir ayırmaya çalışalım. Ayırabilirsek kapağı. Sıkı da olabilir çünkü bu eski bir motor öncelikle.
Evet. Şimdi yavaşça ayırıyorum. Önce arka kapak. Rulman parçalarını kaybetmeyin. Alüminyum kasa. Arka kapağımız var. Şu şekilde hemen içerisini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi videolarımda özellikle bana gelip bu motorun elektrik üretmeyeceğini, hiçbir şekilde akım üretmeyeceğini söylemekteler. Fakat bobin kalınlıklarını özellikle şuradan göstermek istiyorum. Bobinin bakır sargısı kalınlığı bir milimden fazla. Motoru bu şekilde, rotoru ve mıknatısını da sizlere göstereceğim. Yani bu motor kaliteli bir motor. Doğru bir devirde, yaklaşık bin devirde yüksek akım ve voltaj alırsınız. Tabii ki M P P T devreleri ile de bu yüksek voltajı gayet verimli hale getirebilirsiniz. Şimdi ben bu kapak kısmını da, ön kapak kısmını da yavaşça ayıracağım. Şu şekilde. Tabii dikkat edin, sargıları bozmayın. Rotoru çok güçlü. Bunu buradan çıkartmak için yoğun bir itme kuvveti uygulamak zorundasınız. Evet, bakın. Şimdi mıknatıslı kısmı önce size göstermek istiyorum. Motorumuzda arka kapak, stator. Statoru da buraya koyuyorum tekrardan. Videoda gözüksün. Bakın motorumuz burada. Şu şekilde. Buradaki mıknatıslanmayı da şu şekilde gösterebilirim sizlere. Şu şekilde. Yüksek güçlü mıknatısları var. Hatta kendi vidalarını şu şekilde tutuyorum. Buradaki kutuplar N, S, N, S şeklinde sıralandırılmıştır. Rotoru plastik kauçuk malzemeden üretilmiş. Bu yüzden ısınma yapmaz. Bu avantajı çok iyi. Ee, mıknatısları da birbirinden bağımsız ve aralıklı olarak yapılmış. Bundan dolayı da bu motor yüksek devirlerde ısınma yapmayacak şekilde üretilmiş bir driver motordur. Şimdi mıknatısı kenara alıyorum ve sizlere statoru anlatmak istiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki adet e, sargıdan oluşmuş. Toplamda üçer üçer olmak üzere üç ayrı bobinden ulaş, e, üç ayrı bobinden üretilmiştir. Arka tarafında her bobinin sargı uçlarını görmektesiniz. Burada ek olarak her bobinin dışında üç bobinin de ortak ucu bulunmaktadır. Şu şekilde gösterelim. Burada her bobinin üç sargısı ortak uçtur. Buraya nötr diyebiliriz. Nötr artı faz, faz, faz. Fakat bunu kullanmaya da gerek kalmıyor. üç fazlı doğrultma diyotlarıyla da bu motordan elektrik üretebiliyoruz. Şayet bu motorun bobin aksamını sökerek kendi istediğiniz kalınlıkta Tel sardırtırsanız rahatlıkça bir bobinacıda bu işi yapabilirsiniz. Bu motoru götürüp bakırları söktürterek kendi istediğiniz voltajda ve akımda tekrar sardırarak çok iyi bir jeneratör üretebilirsiniz. Buradaki sargı sayısı çok fazla. Ee, yaklaşık iki yüz yirmi üç yüz volta kadar ben aldım A C'de. Fakat bu sargıları kalınlaştırarak e, sarım sayısını düşürüp e, bakır kalınlığını arttırıp tekrardan sarıldığında çok yüksek akım alacağınız bir alternatöre dönüşecektir. Onun da altını çizelim. Evet, motorumuz bu şekilde. İç yapısı bu şekildedir. Çünkü videonun altına gelen yorumlarda bu motorun elektrik üretmeyeceği, hiçbir şekilde işe yaramayacağı, içerisinde mıknatıs olmadığı şeklinde bilgiler vardı. Bunlar tamamen yalandır. Yanıltıcı bilgidir. Bu motor elektrik üretmeye müsaittir. Statoru mıknatıslıdır. Şu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Her bir bölüm mıknatıslıdır. Rahatlıkla elektrik üretir. Bu tarz projeleri yapmak isteyenler benden bilgi alabilirler. Ben açıklayıcı olması açısından bu motoru sökerek sizlere göstermek istedim. Yapacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.